Luli.
Hikâye zamanı.
Lavaboda hiç bulaşık kalmadı. Tabaklar, kaşıklar ve bir de fincan. Lavabo tamamen yıkanacak bulaşıklarla dolu. Bir önlük takıyorum ve muslukları açıyorum. Bir tarafta sıcak, diğer tarafta ise soğuk su var. Tabaklar, kaşıklar ve bir de fincan. Su ve sabun kullanarak neredeyse bütün bulaşığı yıkıyorum. Her birini pırıl pırıl parlayana kadar iyice köpürtüyorum. Pes etmeden yıkamaya devam ediyorum. Ve yıkanan bulaşıkları kurumaları için bulaşıklığa yerleştiriyorum. Muslukları kapatıyorum, önlüğümü çıkarıyorum ve lavaboda hiç bulaşık kalmadığı için göz kırpıyorum. Büyük bir mutlulukla kendime aferin diyorum. Islandığıma göre en iyisi bir duş almak olacak.
Bir daha.
Bir daha mı? Lavaboda hiç bulaşık kalmadı. Tabaklar, kaşıklar ve bir de fincan. Lavabo tamamen yıkanacak bulaşıklarla dolu.
Bir önlük takıyorum ve muslukları açıyorum. Bir tarafta sıcak, diğer tarafta ise soğuk su var. Tabaklar, kaşıklar ve bir de fincan. Su ve sabun kullanarak neredeyse bütün bulaşığı yıkıyorum. Her birini pırıl pırıl parlayana kadar iyice köpürtüyorum. Pes etmeden yıkamaya devam ediyorum. Ve yıkanan bulaşıkları kurumaları için bulaşıklığa yerleştiriyorum. Muslukları kapatıyorum, önlüğümü çıkarıyorum ve lavaboda hiç bulaşık kalmadığı için göz kırpıyorum. Büyük bir mutlulukla kendime aferin diyorum. Islandığıma göre en iyisi bir duş almak olacak.